Evet arkadaşlar, şimdi de Tersane Adası'ndan ayrıldık. Yassıca Adaların belli bir yerlerine gideceğiz. Oradaki su kalitesi çok güzel. Biz dün de Yassıca Adalar tarafındaydık ama hava rüzgarlıydı. Bir de soğuktu. Öğleden sonraya kalmıştık. Bugün hava güzel. Tekrar Yassıca Adalar'a gidiyoruz. Çünkü cumartesi pazar için buraya geldik. O yüzden hani dün biraz işte alışveriş vesaire falan derken günün tadını pek anlayamadık. Yol yorgunluğu da vardı. Bugün günlerden pazar, Yassıca Adalar'a geçeceğiz. Orada günümüzün belli bir kısmını geçireceğiz. Oradan sonra da Boynuzbükü'nde biraz Alarga'da kalacağız. Tabiri caizse biraz dinleneceğiz orada. Daha sonra da Boynuzbükü'ne, iskeledeki yerimize teknemizi bağlayacağız. Arabamızla da buradan ayrılacağız. Yolculuk şu an için güzel geçiyor. Böyle birazcık da manzara eşliğinde sizlere bir şeyler yapmak istiyorum. Anlatmak istiyorum. Tur tekneleri oldukça yoğun. Yani şu an neredeyse sezon bitti diyebiliriz belli yerlerde ama sezon hala Göcek'te, Fethiye'de bitmedi. Aslında tam anlamıyla tadının çıkacağı zamanlar da bu zamanlar. Çünkü yani yazın tam ortasında hava sıcaklığı 45 derecelere kadar çıkıyor ve sıcaklıktan dolayı insan hakikaten keyif alamıyor yani bu durumdan. Ama şu an için gündüz 30 derece, akşam 15 derece olduğu için akşam keyifli bir uyku çekebiliyorsunuz, uyuyabiliyorsunuz serin serin. Gündüz de hava sıcak olduğu için denizin tadını çıkarabiliyorsunuz. Şu an Eray ile Emre ön tarafta hem manzara izliyorlar hem de keyif yapıyorlar. Ben de her zamanki gibi kaptan yerimdeyim. Mustafa arkada balık tutmaya çalışıyor. Balık konusunda hiç şansımız yok. Balık konusunda zaten bilgimiz de yok ama yine de şansımızı deniyoruz. Emre sürekli balığın bir sabır işi olduğunu söylüyor. Hayatımızda bir kere Marmaris'teki Yalancı Boğaz tarafında bir yerde çok güzel balık tutmuştuk. Bununla ilgili Instagram'da şeyler var, görüntüler var. Bu arada Instagram sayfamı da takip ederseniz sevinirim. Orada bir kuaförümüz vardı bizim, Servet abi. İnşallah bir gün izlerse kendisine selam olsun. Numarasını kaybettik. O bizi çok güzel bir gece balığına götürmüştü. Hakikaten çok güzel balıklar yakalamıştık orada. Onun dışında da bir daha balık yakalayamadık. Hani Marmara'da istavrit tutmanın dışında herhangi bir şey yakalayamadık. Burada da öyle çok balıkla ilgilenenler yok. Genelde böyle şeyle, zıpkınla falan dalıyorlar görüyorum ama daha ben balık tutanı görmedim. Ama mutlaka tutuyorlardır. Göcek birazcık da keyif yeri olduğu için hani kimse balıkla uğraşmıyor. Ben de uğraşmıyorum işin gerçeği. Şimdi yavaş yavaş yerimize doğru yaklaşıyoruz. Orada da çekim yapmaya çalışacağım.
Burada böyle şimdi yol üstünde geçerken de bir adamız var. Adanın sahibinin kim olduğunu bilmiyorum ama burası özel bir mülk. Yani adanın her yerinde özel mülk olduğu yazıyor. Etrafında böyle yatlar da bağlanmış. Yatlar da çok özel. Göcek tarafında, yani Marmaris Fethiye hattında Türkiye'nin sayılı zenginlerinin adaları da var. Bu adalara işte kendi villalarını, evlerini yapıyorlar. Helikopter pistlerini yapıyorlar. Teknelerini bağlıyorlar. Adaların sahibi. Burası Türkiye arkadaşlar. Zenginlik çok yüksek safhalarda. Adanın ismini bilmiyorum. Mustafa öğrenir falan yazarsa buraya yazar. Şu an neredeyse Göcek'in ortalarında bir yerdeyiz. Yani Göcek koyların ortalarında bir yerdeyiz. Mustafa'm da hala misinesini bırakmıyor yani. Belki bir umuttur gelir diye. Yassıca Adalar şöyle karşımızda, hatta şöyle de gösterebilirim. Burası Yassıca Adalar. Bunun işte rüzgarın almayacağı, dalganın da almayacağı bir tarafına gideceğiz. Şöyle bir ortalardan da göstereyim size dedim. Yani şöyle cephe çevre gösterdiğimde şu ekranı ben de göreyim. Tam bu parmağımın ucu Göcek. Ondan sonra Ayten koyu vesaire vesaire koylarla geliyor. Yani arkadaşlar bu gördüğünüz bütün hatların aralarının hepsinde koy var. Birçoğunda da iskele var. İskele olmayanlar da var. Ama her yer koy. Yani 15 dakikada bir, 10 dakikada bir çeşitli koylara gitme şansınız var. Helikopterimiz şu an geliyor. Bilmiyorum havada görünüyor mu? Muhtemelen güzel bir iş adamı abimizdir. Bugün pazar, artık kahvaltıya mı geliyor, kahvaltıdan mı gidiyor tam olarak bilmiyorum ama şu anki istikametine bakarsak muhtemelen İstanbul tarafından bir yerden geliyor diye ümit ediyorum. Burada ya bir teknenin üzerine, yani yatın üzerine inecek ama şu an için etrafımda gördüğüm yatlarda helikopter pisti olan bir yat hala bakmaya devam ediyorum. Göremedim. Çünkü büyük bir yat olması lazım ki o helikopterin onun üzerine güzel bir iniş yapması gerekiyor. Ama tabii bu helikopter illaki tekneye inmek zorunda değil. Bu helikopter gelir, adası buradaysa eğer adasındaki helikopter pistine iner ki bu da muhtemelen öyle bir şey yapacak çünkü alçalmaya geçti. Biz de bu olaya şu an şahitlik yapıyoruz burada. Vallahi Mustafa, bu ada kimse bunu bulalım. En azından helikopterin içindeki kim olduğunu anlarız yani. Şu an adadaki helikopter pistine doğru yaklaşıyor. Helikopter pisti de şöyle şuralarda bir yerlerde, ben rüzgar şeylerini falan görebiliyorum. Oldukça alçaldı. Bakalım durum ne olacak?
Baba kahvaltıya geldi.
Evet, kahvaltıya geldi abi.
Evet, şu an helikopterimiz iniş yaptı. Motorlarını durduruyor şu an. Anladığım kadarıyla yani ben buradan biraz net görebiliyorum ama siz net göremiyor olabilirsiniz. Helikopter pisti yüksekmiş. Yani ben daha aşağı iner görünmez zannettim ama öyle bir durum olmadı. Şey gibi oldu ya, zenginin malı züğürdün çenesini mi yorarmış, neyi yorarmış gibi bir durum oldu. Evet, helikopterimizden bahsettik. Helikopterimiz de geldi, indi. Şimdi bir seyrimize devam edelim. Seyrimize devam ederken de hadi normalde hep kapatıyoruz. Şimdi kapatmayalım. Birazcık da böyle anlatırken gitmeye çalışayım. Evet, şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar yani yorum yapan abilerimin içinde Deniz'in traktörünü kullanıyorsun, Deniz'in kamyonunu kullanıyorsun gibi yorumlar oluyor. Lütfen yani böyle yorumlar yapmayın. Minnoşumun kalbini kırıyorsunuz. Evet, yani motor olarak teknolojisi çok eski. Yani eski motor, bir ağır iş makinesi, bir kamyon motoru gibi. Ama hakikaten yeni teknoloji motorlara göre de çok dayanıklı bir motor. Yani bakımı daha kolay, bir arızası olduğu zaman yapılması daha kolay. Yeter ki susuz ve yağsız bırakmayalım. Önemli olan o. O yüzden hep gözüm hararette ve yağ basınç saatinde. Onlara çok dikkat ediyorum. Çünkü bu motoru yağsız bırakma, susuz bırakma, gider yani. Ömürlü bir motordur. Ben motorumu zaten genel ağır bakımını çok iyi yaptırdım. Birçok yerini söktürdüm. Kranklarına kadar, pistonlarına kadar söktürdüm. Hepsini gayet iyi durumda yaptırdım. Yağımı falan da kontrol ediyorum çünkü daha önce yağsızlıktan başıma problem gelmişti. O yüzden motoru yani hiç unutmayın. Motor hep aklınızda olsun. Yani görüyorsunuz her yerde ayrı bir güzellik var yani her noktasında. Şimdi karşıda gördüğünüz gibi iki tane tekne var. Onun arasına eğer ki kıç halatımızı bağlayabileceğimiz bir yer bulabilirsek onların ikisinin arasına giriş yapacağız. Tabii ben önce böyle bir yerlere bir yanaşıyorum. Hani kıç halatımızı bağlayabileceğimiz bir yer var mı yok mu diye bir bakınıyorum. Bakındıktan sonra da çapamı atıp kornistan şeklinde geri geliyorum. O sırada da ya Emre ya Mustafa kıç halatını bağlamaya gidiyorlar.
Eray mı bağlayacak?
Sen bağlayacaksın.
Ben neden buradayım o zaman? Hadi. Hadi.
Çapa çalışmıyor. Al Mustafa.
Bırak.
Bunu almama gerek var mı?
Eray onu bağlayacağım ya. Atla. Yürü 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 çabuk.
Evet arkadaşlar, şimdi çapamızı attık. Mustafa size çapa attığımızı gösterdi. Kıçtan kara şeklinde miçolarımız cıyır cıyır çalışıyor. Kıç halatımızı da bu bağlama noktalarına bağlıyoruz. Yine önemli notlardan bir tanesi kıç halatlarını ağaçlara bağlamak kesinlikle yasak, ciddi yasak. O yüzden belediyenin koyduğu babalara bağlıyoruz. Eray gidene kadar. Kanka biraz çabuk ol.
Kaçıyor, gidiyor,
Daha oradan gelmez ki.
Ama yalnız ha.
Çek çek çek. Çek. O onun hımbıllığından.
Bana kopardı bir şey.
Ne oldu lan? Tamam mı? Yapma. Bırak tamam, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, Yassı Adalar'ın belli bir bölümü olan bir yere geldik. Suyun kalitesini sizlere göstereyim. Emre habire denizden garip garip bir şeyler buluyor. Yine garip bir şey bulmuş. Ne lan bu? Aa, çok değişik bir şey ha. Taş mı o, ne ya? Aa, harbiden ha. Vallahi değişik ama çok güzel ha. İşlenmiş gibi ya. Ulan Mevlam işlemiş bak.
Ne kadar güzel ya. Harika. Az önce de deniz hıyarı buldu, bir tane çıkarttı. Geri denize gönderdik onu. Buraya yanaştık, kıştan kara olduk ama zannedersem çapayı kayalıklara taktık gibi bir durum oldu. Biraz da rüzgar var, hakkınızı helal edin. Rüzgar sesi çıkacak. Mikrofonla yine uğraşamadım. Çapayı bağladığımız işte uzatmanın adı neyse bilmiyorum. Geri geri tornistan yaptığımda kırıldı. Önündeki parça da suya düştü ama zincirin içinde bir yerdedir. Şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Çok sağlam bir ağaçtı bu. Şuralara kadar uzuyordu. Ama bir anda teknenin kafası bastı ve kırıldı. Zincirle beraber aşağıya doğru aktı gitti. Sanki kötü bir durum beni bekliyor gibi. Yani böyle çapa kayaya takıldı gibi hissettim. Çünkü hiç oynamıyor yerinden tekne. Gayet stabil duruyor. Havada rüzgarlı. Keyfimizi şimdilik bozmama adına ne olduğunu anlamaya çalışmadık. Mustafa da keyif yapıyor. Çıkarken bakacağız ama muhtemelen kayaya taktık gibi geliyor. Yaklaşık 15 metre bir derinlik var. 15 metre derinlik olduğu için eğer ki çapayı kurtaramazsak dalgıç çağırmak zorunda kalacağız. O dalgıçlar çapamızı kurtaracak. Emre bayağı uzaklara gitmiş. Mustafa da buralarda. Şöyle teknelerimiz görünüyor. Şöyle çevireyim. Rüzgar çok fazla var. Bugün günlerden pazar. Akşama kadar buralardayız. Akşam olduktan sonra Göcek'ten ayrılacağız. Bugünlük herhalde deniz keyfi bu kadar sürer. İnşallah şu çapayı da sağ salim bir yerinden kurtarabilirsek çok iyi olacak. Yani oradaki ahşabın kırıldığına üzülmüyorum. Onu yaptırırım, o sıkıntı değil. Ama çapayı suyun dibinden alamazsak, kayaya takmışsak eğer, bu bizim için sıkıntı. Dalgıç çağırmamız lazım. O da Göcek'te bayağı maliyetli oluyor. İnşallah yoktur diye ümit ediyoruz.
Evet arkadaşlar, çapamızı sudan kurtardık. Bir sıkıntı olmadı. Yani biraz çapanın ters istikametine doğru tornistan yaptık. Bir kat kut sesler geldi ama çapayı kurtardık. Şimdi Yassıadalar'dan ayrıldık. Boynuzbükü'ne doğru hareket halindeyiz. Parasailing yapıyorlardı. Onu da size izletelim dedik. Şu an için tek arızamız çapayı bağlı olan kol kırıldı. Onu şimdi Boynuzbükü'nde söküp İstanbul'da yeni bir oranın ahşabını yaptırıp sonra bir dahaki geldiğimde tekneye montajını yapmam gerekecek. Şu anki sıkıntımız o. Onun dışında problem yok. Çapayı kurtaramayacağız zannettim. Yani dalgıç çağırmamız gerekiyor diye hissettim ama sağ olsun Emre, Mustafa, Eray el birliğiyle çapayı kurtardılar.